Arkadaşlar merhaba, C S S eğitiminde on birinci videodayız. Bir önceki videoda şöyle bir e, animasyon keyframes'ı öğrenmiştik. C S S'te keyframes ile animasyon oluşturmayı öğrenmiştik. Bu videoda artık footer'ımızı yapacağız. E, footer'ımızı tamamen bitirdikten sonra e, daha sonrasında ise artık responsive işlemlerine başlayacağız. Mobilde bu siteyi nasıl responsive ederiz? E, bunu göreceğiz. Hemen isterseniz footer için hemen şuradan bir footer etiketimizi oluşturalım. Main'in dışına çıkıyorum artık. Burada e, footer diyorum. Bu footer üstünden işlemlerimizi yapacağız. Şimdi ben footer'da şöyle bir şey düşündüm. Paint diyorum. E, footer'ımız şöyle büyük bir şey olacak. E, burada şöyle ince bir kısım olacak. Şurada bir yazımız olacak. Bize hemen mesaj gönderin diye. Yanında bir input'umuz olacak. Biz bunu H T M L'de öğrenmiştik. Hemen yanında bir butonumuz olacak. Burada e, mailinizi giriniz. Burada da gönder diye bir buton yapacağız. Onun altında şöyle üç tane yan yana listelerimiz olacak arkadaşlar. Hatta iki tane olacak, pardon. E, birinde hızlı menü diyeceğiz. Bunun altında menülerimiz gözükecek. Diğerinde ise gizlilik sözleşmeleri, sözleşmelerimiz diyeceğiz. Altında gizlilik sözleşmelerimiz, satış sözleşmelerimiz bunlar olacak. Hemen yanında ise şöyle ufak bir yerde bizim sosyal medya adreslerimiz olacak. Bunun altında da ince bir sütunumuz olacak. Burada da bizim e, Copyring iki bin yirmi iki kuruluş yılımız falan yazacak. E, güzel bir şey düşünüyorum. Hemen isterseniz e, başlayalım. Şimdi bu kısmı üçe böleceksek biz burada şöyle bir şey yapabiliriz. Div footer header diyelim. Bu bizim ana kısmımız olur. Hemen bunun altında div footer main diyelim. Orta liste listelerimizin olduğu kısım da burası olur. Hemen bunun altında ise e, div nokta footer bottom diyerek en alt kısmı oluşturalım. Şimdi bunun içinde ne demiştik? Bizim e, bir tane yazımız olacak. Yanında bir tane inputumuz olacak. Onun da yanında hemen bir butonumuz olacak. Hemen onu halledelim. Ne yapıyoruz? E, şurada bir B etiketi içinde yazımız olabilir. Bize mesaj gönderin diye. Bize mesaj gönderin diye bir yazımız olabilir. Hemen bunun yanında bir inputumuzun olacağını söylemiştik. Bu input'un type'ı text. Bunların hepsini zaten biz e, H T M L videolarımızda öğrenmiştik. Bir tane name verelim. Bu da mail olsun. Hemen bunun yanında da e, ne yapalım? Bir placeholder ekleyelim. İç yazı ekliyorduk. Bunu da öğrenmiştik H T M L videolarımızda. E-posta adresinizi giriniz diyelim. Hemen bunun yanında da ne olacak? Altına da ekleyebiliriz. Altına da eklesek yan yana gözükecekler. Bir tane butonumuz olacak. Burada da gönder yazacak. Şimdi footer main'imizde ne olacak demiştik. İki tane listemiz yan yana olacak. Bunun hemen yanında ise neyimiz olacak demiştik? Sosyal medya adreslerimiz olacak. O zaman bize üç tane kutu lazım. Div box diyorum. Çarpı üç diyerek üç tane oluşturuyorum. Şimdi bunların içinde U L'lerimiz olacak arkadaşlar. U L Şöyle. Mouse'umuzun içinde U L. Neden görmüyor bizim etiketimizi? Şöyle gelelim. U L dedik. U L'nin içinde li'ler olacak. Kaç tane olacak? Şimdi bizim burada hızlı menümüz olacaktı. Ee, bir, iki, üç, dört tane menümüz varmış. E, li çarpı böyle dedik. Şöyle çarpı dört diyorum. Bunların içinde ama ne yapacaktık? Li çarpı dört dedikten sonra içine A etiketlerini oluşturacağımızı söylüyoruz. Bunların hepsini zaten H T M L videolarında öğrendik. Ana sayfa. Ana sayfa. Hemen bakıyoruz menülerimize. Hakkımızda blog iletişim. Hemen şunun altına hakkımızda blog iletişim. Şöyle yapalım. Ee, bunları verdikten sonra şunun aynısını kopyalıyoruz. Bunun altında sözleşmelerimiz olacak demiştik. Sözleşmelerimizi de bu şekilde göstereceğiz. Şöyle attık. İşte gizlilik, gizlilik sözleşmesi, müşteri sözleşmesi. Şu anda tamamen atıyorum içini doldurmak için. Bu gerekli sözleşmeleri sitelere ekliyorlar. Satış sözleşmesi yazalım. Sözleşmesi. Hemen altına ürün sözleşmesi yazalım. Bunları tamamen kafama göre oluşturuyorum. Bunların hepsinin üstünde, e, şöyle H üç etiketi içinde işte hızlı menü yazalım. Hızlı menü. Bunun hemen altında H üç içinde sözleşmelerimizi yazalım. Rims diye yazdık. Hemen demiştik ki bu alt butonda da bizim neyimiz olacak? İkonlarımız olacak. İkonlarımız da aynı U L'ler gibi olacak. Tıklanmalı olacak. Bunun hemen altına geliyorum. Biz buraya hatırlarsanız diğer derslerimizde Font Awesome'u şu şekilde import etmiştik C S S'ini ve JavaScript'ini. Ee, hemen Font Awesome'dan buradan ikonlarımızı alacağız. Instagram ikonumuz, işte Facebook ikonumuz. Bunları hemen alalım buradan. Font Awesome diyorum.
Arama butonuna tıkladım. Şuradan hemen başlıyorum. Instagram. Şöyle biraz parlaklığımı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde Instagram. Şunu aldık. Daha sonrasında bunu şuraya ekleyeceğiz. Hemen geliyorum buradan. Facebook diyorum. Facebook'u da alıyorum. Yanlışına tıkladık. Şöyle Facebook'u da aldık. Bu Facebook'u da hemen bunun altına ekliyoruz. Hemen diğerine geçtik. Twitter. Şöyle Twitter'ı aldık. Hemen altında da LinkedIn olacak. LinkedIn. LinkedIn'i de aldık. Şu şekilde. Demiştik ki en altta da bizim bir tane e, yazımız olacak. Bu yazımızın içinde de işte şöyle bir şey yazacak. At copy link. Tam düzgün yazmıyor olabilirim. İşte iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, yirmi üç tüm hakları saklıdır. Saklıdır diye bir yazımız olacak. Şimdi burada biz genel H T M L'lerimizi oluşturduk. Bir sonraki videomuzda e, bu footer'ımızı ne yapacağız? Düzenleyeceğiz. Çok güzel bir hale sizlerle beraber getireceğiz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.